Evet arkadaşlar, bugün Dubai çikolatasını deniyoruz.
Evet arkadaşlar. Ben de ben de bunu yiyorum. Bu limon.
Şimdi evet arkadaşlar, aynı anda iki evet arkadaşlar diyeceğiz.
Ben de konuştum ya.
üç, iki, bir. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bugün Dubai çikolatasını deneyeceğiz.
Ben de bu limon deniyorum.
Ülker'inden. Bak bakalım Ülker bu çikolatayı yapmış mı?
Bence yapmış.
Bakalım. Yiyoruz.
Ben de bunu yiyorum.
Açtım.
Ben artık. Hmm. Birazcık versene.
Vereceğim. Şimdi fiyat öyle içindeki böyle dolgusunu sevmedim.
Arkadaşlar.
Akışkanını sevmedim. Ama fiyat performansına göre iyi.
Ver. Sağ.
üç, iki, bir.
Hmm.
Hmm.
Hmm. Hmm, çok güzel arkadaşlar ya. Arkadaşlar baya güzelmiş. Hmm.
Hmm. Arkadaşlar.
Hmm, baya güzel. Arkadaşlar baya güzel.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Hmm.
Bir daha yorum atmayı unutmayın. Hayatımda en güzel yediğim çikolata.
Hmm.
Deneyince denedik ya. Denedik.
Evet denedik.
Denedik. Nasıl bağırdım? Nasıl böyle masayı vurdum var ya. Deniyoruz.
Evet denedik.
Yapma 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 yapma.
Denedik.
Masayı mı kıracağım?
Evet.
Dubai gofretinden denemiştim. Dubai çikolatasında deniyoruz. Şimdi bonibonlu.
Ben de hayvan yapayım.
Bol.
O kadar da turuncu istiyorum. Bir sürü, bir sürü.
Hmm.
Bir sürü koydum. Bir sürü koydum. Hmm. Hmm. <laughs>
Bak bir de klasik.
Baya güzelmiş aslında ya. Hmm.
Hmm.
Baya güzel.
Arkadaşlar en güzel çikolata.
Baya güzel ya.
Ülker,
Dünya en güzel çikolatası bu ya.
Ülker çikolatayı yaptı. Ülker çikolatalı go Ülker çikolatalı gofrette de çok iyiydi.
Arkadaşlar dışarıda ses çıkıyor.
Ama daha iyi.
Evet bu da iyi.
Hmm.
Hmm. E ben ne zaman cipsi yiyeceğiz?
on like gelir, on like, on like gelirse orijinalini de deneyeceğim Dubai çikolatasının. En güzel çikolata.
Baya güzel ya. Baya güzel.
Bayağı bayağı. Size söz verdim. Şu Dubai çikolatasını deneyeceğim diye. Deniyorum, denedik.
Evet, söz vermiş abi. Ben de yiyeceğim dedim, işte geliyorum.
Bayağı güzel.
Evet.
Bayağı. Ama ama orijinal.
Baya güzel. Baya. Güzel.
Oy.
Çok güzel, uykum geldi.
Ben bunun içindeki antep fıstıklarını da yiyeceğim. Ben bunun içindeki antep fıstıklarını da yiyeceğim.
Ben de ya.
Ben bunun içindeki bir, bir çatal antep fıstıklarını da yiyeceğim.
Ben de ya. O kadar da dedim yiyecek miyim?
Oo.
Şaşırdınız mı?
Şu kadarcık almış. Sadece şu kadarcık. Hmm, kadayıf.
Ben şu kadarcık aldım. Ben de şu kadarcık aldım.
Hmm.
Güzel.
Ne yapıyorsun be?
Güzel.
Ya yapma.
Güzel. Dubai çikolatası dedik arkadaşlar. Bak. Bu olmuş. Benziyorlar mı arkadaşlar? Benziyor. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bile, benziyorsa yorumlara yazın.
Benziyorsa abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet. Kalp atın bir de kalp. Bir daha göstereyim. Ters göstereyim. Çok güzelmiş ya. Eğer cipsi videosu çekecek miyiz?
Çok güzel.
O zaman ne aldık? Hı.
Arkadaşlar oha.
Güzel bayağı.
Ne güzel.
Hı.
Bayağı.
Güzel. Bayağı güzel.
Hmm.
Arkadaşlar bayağı güzelmiş ya. Bayağı güzelmiş.
Ben güzel bir şey aldım.
Arkadaşlar.
Oğlum nereye gidiyorsun? Arkadaşlar.
Dubai çikolatasını denedik, bir de bunu deneyeceğiz sizin için.
Evet. Bayağı eşik olabilir bence.
Al.
Tamam yiyeceğim birazdan.
Paketi böyle. Paketi böyle.
Ben de göstereyim.
Ha, ikisi aynı zaten.
İşte
İkisi aynı.
Hmm.
Ben şu su içeyim biraz.
Hmm. Ben su içeceğim ya. Emine bana su ver.
Bunun aynısını yapıyorsun daha resmen.
Emine bana versene su.
Bursa'da yaşayanlar, Bursa'da yaşayanlar gelsin buraya.
Evet gelsin. Sizi bir sürü abur cubur verin.
Bir de bir de bir de yorumlara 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 do ha, yorumlara e, yorumlara ne?
Kalp atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Yorumlara doğum gününüzü yazmayı unutmayın. Onda brownie alacağız, kutlayacağız.
Baba video çekiyor. Arkadaşlar bekleyin. Baba çakmağı getireyim mi? Bu mu?
Bak yani.
Bu, bu mu?
Arkadaşlar
Arkadaşlar.
suyumu içeceğim. Su içeceğim. Aklım gitti.
Emine bana su koyuyor.
Ezberlenmez.
Bana da koy.
Skorlarımızda da kalmış.
Emine bana da koy ya. Bana da koy.
Sosyal medya. Oğlum bayağı bir soğukmuş ha.
Bana da koy.
Çekil.
Hadi hadi.
Oğlum kolum dondu.
Hadi. Kapanma.
Ay kapatma kapatma. <laughs> İşte kapatma.
Doldu. Doldu mu?
Hı hı. Daha senin çikolata ıslandı.
Anne video çekiyor.
Şimdi.
Me anne merhaba arkadaşlar desene.
Emre gel. Hı. Gel. Ne? Ne, ne oldu? Sakın dışarı çıkmayın. Tamam mı? Çıkmayacağız zaten. Nasıl çıkalım?
Kardeşinle de kavga etmeyin.
Hava zaten çok soğuk.
Buz gibi su ya. Arkadaşlar buz gibi su içeceğiz.
Diğer yanına.
Annem şu anda, annem şu anda pazara gidiyor arkadaşlar.
Talha sakın yayını kapatma.
Tamam.
Şu tuşa basma, şu tuşa basarsan kapanır. Geldim. Arkadaşlar buraya atlarsınız. Şimdi.
Ne?
Şimdi olursa
Emin,
açamıyorum arkadaşlar.
Emin annem telefonu bilgisayarsa o annemiş.
Tamam. Niye makas aldın oğlum?
Sen beyaz şişesi misin yani?
Abone olup abone olup like atmazsanız makasla keserim.
Şaka arkadaşlar. Siz buna güvenmeyin. Şaka şaka şaka.
Sus ya sus.
Şaka arkadaşlar. Siz buna güven, güvenmeyin. Abone like atmayı unutursunuz. Sizi makasla kes.
Ya tamam ya yapma yapma. Tamam ya yapma.
Sürpriz kutusunda. Sürpriz kutusunda.
Gel. Tamam ya yapma.
Oha. Ben yemeyeceğim ya.
Oğlum sana da aldık ha.
Ben yemeyeceğim.
Ye. Böyle değişik.
Abone like atmayı unutursunuz. Sizi makasla keserim.
Sus ya Talha. Tamam yapma. Şimdi beyaz çikolata.
Ben de biraz çikolata yiyeceğim ya.
Ben sen gözükmüyorsun.
Yerime mi geçeyim? Oğlum ne şişesi misin sen?
Sus.
Arkadaşlar ben ne dönüyorum?
Hmm.
Aha oha.